Geçiyoruz. Anlaşıldı kırk yedi. Şu anda elinizde konu var mı? Şu an önümüzdeki konu onun gereğini yapıyoruz.
Dörtçüğüm kendi cihazınızdan sorar mısınız? Arkadaş nöbete çıktı.
Merkezi ve ilçelerimizde genel durum normal. Karayollarımız trafik açık bize.
Anlaşıldı merkez. Olay yerine intikal ediyoruz. Anlaşıldı.
Doğru, bu motorun plakaları yok. Burada terk edilmiş.
Yardımcı olabilecek misiniz arkadaşlar?
Anlaşıldı.
Doğrudur merkez.
Merkez dinlemedi.
Olumsuz.
yetmiş yedi kırk yedi
Anlaşıldı merkez.
İvedi bir şekilde intikal edin, tamam.
Abi anlaşıldı, hayırlı görevler.
Yolcularda herhangi bir sorun var mı? iki bin model mor renkli Renault otomobil sakıncası yok. Anlaşıldı. Merkez çağırıyor Kocaeli. Dinliyorum.